Pelerinimi kimseye vermem demiş kara kız.
Görünmez oluyor değil mi sihirli pelerini giyince?
Evet bir tanem, kimse göremiyormuş onu. Ama kara cadı bu pelerin benim olacak demiş. O arada kara kız pelerini omzuna attığı gibi bir anda görünmez olmuş.
Uyudu bile.
Bir tanem benim aşkım benim.
Öykü seviyor diye yaptım ama erken uyudu. Artık yarın yer.
Ne bu?
Tiramisu.
Aa, çok güzel görünüyor. Bir bakalım tadına bir tane. Ellerine sağlık bir tanem. Çok güzel olmuş.
Afiyet olsun canım. Ne oldu? Bir şey mi oldu? Niye öyle bakıyorsun?
Sana bir şey söyleyeceğim.
Ay ne olur kötü bir şey olmasın. Lütfen bak, ben artık hiç kimseyle kötü bir şey yaşamak istemiyorum.
Boşanma protokolünü imzaladık.
Ne? Gerçekten mi? Çok sevindim aşkım.
Evet.
Çok sevindim.
Bir tane. Ben sana söylemiştim. Kesin boşanacak demiştim. Hem kendini üzdün bak hem de beni.
Haklısın aşkım.
Bundan sonra bana güven. Sevgilim.
Güveniyorum, çok güveniyorum. Peki ne istedi? Çok pazarlık yaptı mı?
Hayır, hayır, hayır. Evi istedi sadece. Ben de verdim.
Ya evi vermeseydin. O ev çok güzel. Başka bir şey verseydin.
Bir tanem, ben sana daha güzelini alırım. İstediğin yerde, istediğin evi.
Gerçekten.
Gerçekten tabii.
Ya yaz olsa kır düğünü yapardık. Ama kış. 5 yıldızlı otelde yapalım bence. Oylumla Ozan da gelir değil mi?
Hayatım, şu düğün diye sık boğaz etmesen ne olur.
Aa, istiyorum Murat. Düğün istiyorum. Hem sen beni kandırdın, mecbursun bana düğün yapmaya.
Dur hayatım, geliyorum.